Alınacak.
Konyaaltı Belediyesi'nin düzenlediği yoga, plates ve zumba kurslarına katılan kadınlar büyük ilgi gösteriyor. Kurslara katılan kadınlar plates, yoga ve zumba yaparak hem sağlıklı kalıyor hem de sosyalleşiyor.
Konyaaltı Belediyesi'ne bağlı Konyaaltı Sanat Eğitim Merkezi'nde her yıl ücretsiz olarak düzenlenen plates, yoga ve zumba kursları yoğun ilgi gördü. Kurslar özellikle kadınların ilgisini çekiyor.
1, 2, 3, 4.
Yoga, plates ve zumba kurslarıyla daha sağlıklı olduklarını belirten kadınlar, kurslar sayesinde sosyalleştiklerini ve daha mutlu olduklarını dile getirdi. Kursiyerlerden Demet Bar, sağlıklı kalabilmek için uzun süredir plates kurslarına katılan isimlerden biri.
Çok güzel hareketler yapıyoruz. Vücudumuzun fit olması için güzel, sağlıklı, hocamızın gösterdiği, bize dokunmayacak, hani yaşımıza gitmeyecek hareketler yapmıyoruz. Çok güzel, tertipli bir spor yapıyoruz.
Kurslara katılan Emel Kanyon ve diğer kursiyerler, verilen kurslar ve yapılan etkinlikler için Konyaaltı Belediye Başkanı CemKotan ve Konyaaltı Belediyesi'ne teşekkür etti.
Ben de 2 yıldır geliyorum bu pilatese. İlk olarak geldiğimizde ısınma hareketleri yapıyoruz. Daha sonra kol, bacak, öğretmen hani bizim ısınma durumumuza göre hareketlerimizi ayarlıyor. Güzel geçiyor. 45 dakika falan sürüyor. Haftanın 3 günü pazartesi, çarşamba ve cuma geliyoruz. Memnunuz. Güzel.
Haftanın 3 günü gerçekleştirilen kurslara özellikle kadınların ilgisi dikkat çekiyor.
8. Nefes.